Canım sevgilim, bu gece yine her gece gibi yazıyorum sana günün mektubunu. Ama hala bitiremediğim, bir türlü gönderemediğim, ulaşamadığım, ulaştıramadığım. Önce selamımla başlasam, sarılıp sarmalasam, hasrete kanamış duygularla öpsem iki kaşın arasından, saçlarını tarasam usul usul, sonra sensizliği anlatsam, sana, bana, sensizliğine, gecenin suskun sessizliğine, anlar mı dersin loş ışıklar? Duyar mı beden dilimi, mimiklerimi, dalgın gözlerimdeki ifadelerimi, kirpiklerimde güç bela tutunan adına adadığım iki damla gözyaşımı, şu anda çektiğim derin hasreti. Ah be canım ah! Beni sensizlik boğar. Senden uzakta günümün ışığını, gecemin zifiri karanlığı boğar. Gözlerinde girdaba kapılsam, gönlünde dibi boylasam, duygularında vurgun yesem en ağırından, canım acımaz, inan. Ummanın dibinde senli olsam, yaşam kaynağım, soluğum sensin, sen. Telaşlanma, boğulmam. Ah be sevdiğim ah! Beni sensizlik boğar. Sensiz arş-ı âlâ bile dar. Bak, özgürce uçarken kuşlar, denize dalıp çıkarken karabataklar, yaşı gökyüzünde süzülen kırlangıçlar, kuşlar kadar olamadım be gülüm. Kuşlar kadar özgür, bir karga kadar cesur, kuşlar kadar sevdalı gökyüzüne uçamadım, çırparak kanat.
Benim sevdam kara, karadır dünyam. Sana yazıldı bütün mektuplar. Hasrete bestelendi bütün şiirler. Özleme okundu bütün şarkılar. Vuslata çalındı bütün serenatlar. Yine, yine sensizliğe boğuldum ben. Mektubuma son verirken öptüm iki kaşın arasında.